Merhaba, bugün sizlerle Casio'nun G-Squad serisinin şehir stiline uyarlanmış ama bir o kadar da sporcu ruhunu taşıyan üyesi olan G-Shock GBD-200 modeline yakından bakıyoruz. G-Shock'un sağlamlık konusundaki ünü zaten tartışılmaz. Fakat bu modelle birlikte o ikonik dayanıklılık, günlük hayatta kullanıma uygun bir konfor ve temel akıllı saat yetenekleriyle bir araya geliyor. Ne fazla karmaşık ne de sadece dijital bir saat gibi sade özellikleri var. GBD-200, aktif yaşam süren ama şarj kablosu taşımaktan bıkan, bildirimleri kaçırmak istemeyen ama bileğinde hafif ve konforlu bir saat taşımayı sevenler için biçilmiş kaftan. İlk olarak kutu açılışıyla bir başlayalım. GBD-200, Casio'nun sade ama etkili sunum anlayışıyla birlikte geliyor. Çevreci kutusunun içinde tekstil kılıf koruması ile sabitlenmiş saat yer alıyor. Kutu içeriği oldukça sade. Saat, garanti belgeleri, kapsamlı kullanım kılavuzu bulunuyor. Bu saat şarj edilebilir bir bataryaya sahip değil. CR2032 tipi düğme pille çalışıyor ve yaklaşık 2 yıla kadar pil ömrü sunuyor. Bu günümüz akıllı saatleri arasında ciddi bir fark yaratıyor. Saat kutudan çıktığında aktif ve çalışır bir halde. Yani herhangi bir kurulumla vakit kaybetmeden hemen bileğinize takarak kullanmaya başlayabilirsiniz. Ayrıca ilk kurulumda herhangi bir yazılım yüklemenize gerek yok. Saatin tüm işlevleri kutudan çıkar çıkmaz aktif olarak kullanılabiliyor. Saati uygulama ile kullanmak istediğinizde Casio Watch uygulaması ile telefonunuza kolayca bağlayabilirsiniz. Sol üstteki butona 2 saniye basarak ayarlar menüsünde Pairing yani eşleştirme bölümünü açarak saati eşleşmeye hazır hale getirdikten sonra telefon üzerinden diğer adımları gerçekleştirerek bağlantısını tamamlayabilirsiniz. Bu bağlantı işlemlerini detaylı olarak açıklamalar kısmında bulunan kullanım kılavuzu ile kolayca gerçekleştirmeniz mümkün. Saatin tasarımına geldiğimizde ise Casio'nun geçmişe selam duran ama bugünü yakalayan bir çizgisi var. GBD200'ün tasarımı efsanevi DW5600 modelinin kare yapısından esinlenilmiştir. Ancak bu kez kasa daha inceltilmiş, daha modern çizgilerle yorumlanmış. Kasası ve çevresi reçine malzeme, yani hem darbelere karşı son derece dayanıklı hem de bilekte hafif. Saatin toplam ağırlığı sadece 58 gram. Bu da onu hem spor sırasında hem gün boyu bilekte taşımak için ideal hale getiriyor. Kayışı ise Casio'nun yeni geliştirdiği daha yumuşak ve esnek bir reçineden yapılmıştır. Bol ayar deliği sayesinde her bileğe rahatça uyum sağlayabiliyor. Terletmeyen yapısı ve üzerindeki hava kanalları ile saati koşu yaparken bile sizi rahatsız etmeyecek şekilde tasarlanmış. Renk seçenekleri de sade ama şık. GBD-200 UU1 tamamen siyah ve neredeyse görünmez bir yazı detaylarına sahip.
GBD-200 UU9 ise açık bej ile gri tonları arasında bir renk sunuyor. Her iki model de şehir stiline uyum sağlarken aynı zamanda spor yaparken de estetik bir görünüm sunuyor. Ayrıca birbirinden güzel diğer renk seçenekleri sayesinde de kendinize uygun olanı tercih etmeniz mümkün. Sade tasarımına rağmen G-Shock'un klasik yazıları olan G-Shock ve Protection gibi detaylar da kasaya uygun biçimde mat şekilde işlenmiş. Böylece saatin hem modern hem de geleneksel görünümü korunmuş. Bu estetik sadelik özellikle minimal tasarımı tercih eden kullanıcılar için de ideal bir görünüm sunuyor. Aynı zamanda saat geniş kasa yapısına rağmen bilekte orantılı ve dengeli bir duruş sergiliyor. Bu sayede hem erkekler hem de kadınlar için unisex kullanımı destekliyor. Ekran kısmında bizi MIP yani Memory in Pixel teknolojisi karşılıyor. Bu ekran türü klasik LCD ekranlara kıyasla çok daha yüksek kontrast ve netlik sunuyor. Siyah zemin üzerine beyaz yazılar beliriyor. Bu ekran hem güneş altında hem de karanlıkta mükemmel okunabilirlik sağlıyor. Casio'nun Super Illuminator LED aydınlatması sayesinde de ekranı gece bile net şekilde görebiliyorsunuz. Ekranın parlaklığı, süresi ve otomatik yanma özelliği kullanıcı tarafından ayarlanabiliyor. Özellikle spor sırasında bu detaylar büyük bir kolaylık sağlayacak. MIP ekran aynı zamanda enerji verimliliği konusunda da avantaj sağlıyor. Saatin pil ömrünün bu kadar uzun olmasının arkasındaki teknik detaylardan birisi de bu ekran teknolojisi. Kullanıcı arayüzüne geldiğimizde ise tamamen fiziksel tuşlarla kontrol ediliyor. Sol ve sağ yanda toplam 4 düğme, ekranın ön alt kısmında ise LED ışığı aktive eden bir düğme yer alıyor. Bu düğmeler G-Shock geleneğine uygun şekilde sert ama tok bir basma hissi sunuyor. Tuş kombinasyonlarıyla saat modları arasında geçiş yapmak, antrenmanları başlatmak, tur zamanları görmek ya da ayarlar menüsüne girmek oldukça pratik. İlk etapta biraz alışma süreci gerekebilir. Fakat kısa sürede kas hafızanız gelişir ve menüler arasında gözünüz kapalı dolaşabilir hale geliyorsunuz. Menü geçişleri hızlı, animasyonlar net ve ekran değişimleri yumuşak olduğu için saati kurcalamak keyifli bir hale geliyor. Tüm bu kullanım detaylarını da açıklamalar kısmındaki kullanım kılavuzundan rahatlıkla öğrenebilirsiniz. Spor ve sağlık takibi konusunda GBD-200 oldukça yetenekli. Bu saat öncelikle koşu ve yürüyüş gibi temel aktiviteleri takip etmek için tasarlanmış. Dahili GPS'i yok ama telefonunuzla eşleştirildiğinde onun GPS'ini kullanabiliyor. Telefon olmadan kullanıldığında ise adım sayar ve ivme ölçer sayesinde mesafe ve tempo verilerini hesaplayabiliyor. Saatin spor modları arasında koşu, yürüyüş ve interval antrenman gibi seçenekler var. Özellikle koşu sırasında geçen süre, ortalama tempo, mesafe gibi verileri gerçek zamanlı olarak takip edebiliyorsunuz. Otomatik tur özelliği sayesinde her kilometrede bir süre kaydı alabiliyor, antrenman sonrası performansınızı daha iyi analiz edebiliyorsunuz. Ayrıca koşularınıza hedef tanımlayarak belirli sürede mesafe kat etme ya da belirli tempoda kalma gibi hedefler de belirleyebilirsiniz. Spor kayıtları hafızada tutulduğu için geçmiş antrenmanlara da hızlıca geri dönebilir, performans gelişiminizi de inceleyebilirsiniz.
Bu modelde nabız sensörü veya kandaki oksijen gibi ileri seviye özellikler yer almıyor. Çünkü bu model karmaşık bir akıllı saat gibi değil, güvenilir ve sade bir antrenman partneri olarak konumlandırılıyor. Yani pil ömründen ödün vermek yerine sade ve uzun ömürlü bir deneyim sunmayı tercih ediyor. Bu sade yapı, kullanım kolaylığı ve uzun vadede sorunsuz bir saat deneyimi anlamına geliyor. GBD200'ün akıllı özelliklerine geldiğimizde Bluetooth bağlantısı ile Casio Watch uygulamasına bağlanabiliyor. Bu uygulama üzerinden saatle ilgili tüm verileri senkronize edebilir, antrenman geçmişinizi grafiklerle analiz edebilir, saat ayarını kolayca yapabilirsiniz. Ayrıca uygulama üzerinden alarm kurmak, dünya saatini ayarlamak, bildirim ayarlarını değiştirmek gibi işlemleri çok daha kolay bir arayüzle gerçekleştirebiliyorsunuz. Gelen çağrı ve mesaj bildirimleri saatin ekranında görünüyor. Küçük ekran yapısına rağmen bu bildirimleri net bir şekilde okuyabilir, kimin aradığını veya hangi mesajın geldiğini kolayca anlayabilirsiniz. Saat aynı zamanda telefonunuzu bulmanızı da yardımcı oluyor. Kaybolduğunda saat üzerinden telefonunuzu sesli şekilde uyarabiliyorsunuz. Saatin pil konusuna geldiğimizde ise GBD-200 gerçekten büyük bir fark yaratıyor. İçerisinde CR2032 pil sayesinde yaklaşık 2 yıl boyunca kullanım sunuyor. Bu süre Bluetooth bağlantısı açıkken, bildirim alırken ve spor modlarını kullanırken bile oldukça tatmin edici. Günümüz akıllı saatlerinin günlük veya haftalık şarj ihtiyacı düşünüldüğünde bu saat sizi priz derdinden tamamen kurtarıyor. Ayrıca pil azaldığında ekran üzerinde uyarı alabiliyorsunuz. Casio bu yönüyle kullanıcı dostu da bir yaklaşım sergiliyor. Tasarım, işlev ve dayanıklılığının mükemmel bir dengeyle birleştiği bu saat günlük kullanımda hem şık duruyor hem de pratik özellikler sunuyor. Ofiste, spor salonunda, koşu parkurunda ya da doğa yürüyüşünde GBD-200 tüm bu alanlara uyum sağlayabiliyor. Hafifliği ve ince yapısı sayesinde bilekte rahatsızlık hissi de yaratmıyor. Kayışın terletmeyen yapısı uzun süreli kullanımı imkan veriyor. Yani bu saati sabah takıp geceye kadar bileğinizden çıkarmadan kullanabilirsiniz. Üstelik görünümü sayesinde sadece spor yaparken değil, günlük yaşamda klasik bir dijital saat olarak da stilinize katkı sağlayacak. Ayrıca GBX-100 modeliyle benzerliği de kullanıcıların ikilemde kalmasına neden olabiliyor. GBD-200 ve GBX-100 modelleri benzerlikleri ve bazı temel farklarıyla dikkat çekiyor. Her iki saatte de Memory in Pixel ekran teknolojisine sahip, Bluetooth bağlantısı sunuyorlar ve Casio Watch uygulamasıyla uyumlu çalışıyorlar. Temel akıllı özellikler, adım sayar, antrenman kaydı, titreşimli bildirim, 200 metre su geçirmezlik gibi işlevler iki modelde de bulunuyor. Pil ömrü olarak her ikisi de CR2032 düğme pille yaklaşık 2 yıl çalışabiliyor.
Ancak GBX-100 G-Lite Surf serisine ait olduğu için gel-git bilgileri, ay evresi ve gün doğumu, batımı verileri gibi deniz temalı ekstra bilgilere sahip. Bu özellikler özellikle sörfçüler veya denizle vakit geçiren kullanıcılar için avantaj sağlıyor. Aynı zamanda metal bezelli yapısı GBX-100'e daha farklı bir görünüm kazandırıyor. GBD-200 ise tamamen mat reçine kasasıyla daha sade ve sportif bir havaya sahip. Boyutlar benzer olsa da GBX-100 biraz daha geniş ve ağır. Tasarım dili ise daha parlak ve dikkat çekici. GBD-200 daha hafif, daha kompakt ve daha yumuşak kayış yapısıyla uzun süreli kullanımda daha konforlu olabilir. GBD-200 koşu ve fitness odaklı kullanıcılar için daha uygunken GBX-100 daha çok açık hava ve deniz sporlarına yönelik fonksiyonlar sunuyor. Tercih ederken temel fark şu şekilde özetleyebiliriz. GBD-200 şehir hayatı ve fitness için sade ve ekonomik bir tercih. GBX-100 ise açık hava ve sörf aktivitelerine meraklı olanlar için daha zengin içerikli bir alternatif. Teknik altyapıları büyük ölçüde benzer olsa da kullanım senaryonuza ve tasarım zevkinize göre seçim yapmanız en doğrusu olacak. Evet, GBD-200 hakkında bahsedeceklerimizin sonuna geldik. Kısaca GBD-200 bir her şey dahil akıllı saat değil ama onun görevi de zaten bu değil. Bu saat koşuya çıktığınızda adımınızı saysın, bildirim geldiğinde sizi uyarsın, birkaç günlüğüne doğaya çıktığınızda şarjı düşünmeyin diye var. Tüm bunları da Casio'nun dayanıklı, sağlam ve klasik ruhuyla birleştirerek sunuyor. Eğer siz de karmaşadan uzak, sade ama işlevsel bir saat arıyorsanız GBD-200 sizin için biçilmiş bir kaftan. G-Shock'un modern zamanlara attığı bu adım teknolojiyle gelenek arasında kurulmuş sağlam bir köprü. Kolunuza taktığınızda ne taşıdığınızı biliyorsunuz. Üstelik bu yol arkadaşının ne pili dert ne camı çizilir diye korkuluyor. GBD-200 sadeleşmek isteyen teknoloji severler için adeta dijital bir nefes sağlıyor. Saatle ilgili kullanım detaylarını daha derinlemesine öğrenmek isterseniz açıklamalar kısmındaki kullanım kılavuzundan kolaylıkla işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ayrıca kutusunun üzerinde yer alan karekod ile garanti kayıt işlemlerini gerçekleştirerek garanti sürecini de başlatabilirsiniz. Eğer merak ettikleriniz olursa veya fikirlerinizi belirtmek isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Saati satın almak ve incelemek isterseniz açıklamalar kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımıza abone olarak yeni gelecek videolardan haberdar da olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.